Merhaba ve Günlük Kalıplar serisine hoş geldin. Bu dersimizde çok yaygın kullanılan üç kalıp inceleyeceğiz. Keep an eye out, watch out ve look out. Hatta çabucak bu kalıpların kullanıldığı birkaç klibe bakalım. Kliplerden kalıpların anlamlarını tahmin etmeye çalışmanı istiyorum. Hazır mısın?
When it comes to space travel, there are all kinds of dangers to watch out for.
Tip number two on this, uh, keep an eye out for new opportunities in your industry.
Kalıplarla ilgili herhangi bir fikrin oluştu mu? Bu dersin sonunda bu üç kalıbı da bileceksin ve konuşmalarında kullanabileceksin. Bu arada Günlük Kalıplar serisinde gösterdiğim tüm kalıpları örnek cümleleriyle beraber bir dosyada topluyorum. Eğer gösterdiğim tüm kalıpların elinin altında tek bir dosyada olmasını istiyorsan bu dosyayı ücretsiz olarak indirebilirsin. Dosyayı indirmek için köşeye tıklayıp karşına çıkan sayfada e-posta adresini girmen yeterli. Dosya belirtmiş olduğun o e-posta adresine hemen gönderilecek. Evet, buna da değindikten sonra artık keep an eye out, look out ve watch out kalıplarını öğrenmeye ve kullanmaya hazırsın. Başlayalım. Kalıpların kullanıldıkları durumlarla başlayalım. Üç ifade de bir şeye dikkat etmen gerektiğini ya da etrafında belli bir şeyi dikkatlice araman gerektiğini belirtmek için kullanılıyor. Watch out ve look out aynı anlama gelir ve dikkat et anlamında kullanılır. Bu iki ifade de günlük hayatta karşına sıkça çıkacak. Watch out ifadesini dışarısını izle şeklinde düşünebilirsin. Ben sana watch out dediğimde dışarıyı veya etrafını izle demiş oluyorum. Kısaca sana dikkat et, etrafa bak demiş oluyorum. Aynı şekilde look out ifadesi de dışarıya bak demek. Diyelim bir yerde oturuyorsun ve bazı belgeleri inceliyorsun. Sana look out veya watch out, yani dışarıyı izle veya dışarıya bak dersem dikkat et demiş olurum. Çünkü önündeki şeye değil etrafına bakmanı söylüyorum. Hem watch out hem look out kalıplarıyla for kelimesini kullanarak neye veya kime dikkat etmen gerektiğini de belirtebilirim. Mesela look out for the man dersem adama dikkat et veya adamı gözünden kaçırma demiş olurum. Ya da watch out for a warning sign, bir uyarı işaretine dikkat et veya uyarı işaretini gözünden kaçırma demek. Gelelim keep an eye out ifadesine. Keep an eye out ifadesi de yine dikkat et demek. Bu ifade normal işlerine veya hayatına devam ederken bir gözün dışarıda olsun anlamına gelir. Bu nedenle genelde keep an eye out for someone ya da keep an eye out for something şeklinde kullanılır. Bunu örneklerle daha iyi gösterebilirim. Mesela keep an eye out for an email from my boss cümlesi, patronumdan gelecek olan bir e-postaya dikkat et demek. Burada verilmek istenen anlam günlük hayatına ve işlerine devam ederken bir gözün bu e-postanın gelişinde olsun şeklinde.
Keep an eye out for an email, bir gözün bu e-postada olsun gibi bir anlama gelir. Ya da keep an eye out for any issues, sorunlara karşı dikkatli ol demek. Yine burada işlerine devam ederken bir gözün oluşabilecek sorunlar üzerinde olsun demiş oluyorum. Özetle watch out, look out ve keep an eye out ifadeleri dikkat et demek. Bu ifadelerin arkasından for getirerek neye veya kime dikkat etmen gerektiğini belirtebiliyorum. Watch out for any mistakes, hatalara karşı dikkatli ol. Keep an eye out for the sign, tabelaya dikkat et veya işlerine devam ederken bir gözün tabelayı arasın. Look out for a red car, kırmızı bir arabaya dikkat et veya kırmızı arabayı gözünden kaçırma. Keep an eye out for new opportunities, yeni fırsatlara dikkat et veya işlerine ya da hayatına devam ederken bir gözün fırsatların üzerinde olsun. Son olarak you need to watch out for these dangers, bu tehlikelere karşı dikkatli olmalısın demek. Harika. Şimdi gerçek hayattan klipleri incelemeye hazırız. Sana bu kalıpların kullanıldığı klipleri göstereceğim ve daha sonra anlamlarına birlikte bakacağız. Hazır mısın? İlk klibimizle başlayalım. Bu klip bir sunumdan.
Thank you for that, and keep an eye out for sharks.
Söylenenleri anlayabildin mi? Konuşan kişi "Thank you for that and keep an eye out for sharks" diyor. Bu cümle bunun için teşekkür ederim ve köpek balıklarına dikkat et demek. Burada keep an eye out for sharks, köpek balıklarına dikkat et veya işlerine devam ederken bir gözün köpek balıklarında olsun demek. Hatta dikkat edersen sunumun üzerinde de watch out for sharks yazıyor. Bu ifade yine köpek balıklarına dikkat et demek. Tekrar izleyelim.
Thank you for that, and keep an eye out for sharks.
Şimdi ikinci klibimize bakalım.
Tip number two on this, uh, keep an eye out for new opportunities in your industry.
Yakalayabildin mi? Konuşan kişi "Tip number two on this, keep an eye out for new opportunities in your industry" diyor. Bu cümle bu konudaki ikinci tüyo sektöründe yeni fırsatlara dikkat et anlamına gelir. Keep an eye out for new opportunities, bir gözün yeni fırsatların üzerinde olsun anlamına gelir. Tekrar izleyelim.
Tip number two on this, uh, keep an eye out for new opportunities in your industry.
Sıradaki klibimize bakalım.
But I do believe that it's important uh, to watch out for some of these fault lines that are developing.
Söylenenleri yakalayabildin mi? Kurulan cümle şu. But I do believe that it's important to watch out for some of these fault lines that are developing. Bu cümle şu anlama gelir. Ama ben gelişmekte olan bu fay hatlarından bazılarına dikkat etmenin önemli olduğuna inanıyorum.
It's important to watch out for some of these fault lines. Bu fay hatlarından bazılarına dikkat etmek önemli demek.
I do believe that it's important uh, to watch out for some of these fault lines that are developing.
Son bir örneğe daha bakalım.
And visitors should also look out for the beautiful white marble staircase and a courtyard bar.
Söylenen cümle şu. And visitors should also look out for the beautiful white marble staircase and a courtyard bar. Bu cümlede şu anlama gelir. Ziyaretçiler ayrıca güzel beyaz mermer merdivenlere ve bir avlu bara da bakmalıdır veya dikkat etmelidir.
Visitors should also look out for the beautiful white marble staircase and a courtyard bar.
Evet, harikasın. Artık watch out, look out ve keep an eye out kalıplarını biliyorsun ve sen de günlük hayatta kullanmaya hazırsın. Videonun başında dediğim gibi günlük kalıplar serisinde gösterdiğim tüm kalıpları örnek cümleleriyle beraber bir dosyada topluyorum. Eğer gösterdiğim tüm kalıpların elinin altında olmasını istiyorsan bu dosyayı ücretsiz olarak indirebilirsin. Dosyayı ücretsiz olarak indirmek için köşeye tıklayıp karşına çıkacak olan sayfada e-posta adresini girmen yeterli. Dosya hemen belirtmiş olduğun o e-posta adresine gönderilecek. Bu videoyu beğendiysen de videoya like atmayı unutma. Ayrıca gelecekteki videoları kaçırmak istemiyorsan ekranda bulunan abone ol düğmesine ve videonun altındaki zil simgesine tıklayıp bildirimleri açmayı unutma. Böylece her yeni videodan haberin olacak. Evet, izlediğin için çok teşekkür ederim ve her zamanki gibi sonraki videolarda görüşmek üzere.